Merhaba Kova burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır haftalık video çekmiyordum ama tekrar çekmeye karar verdim. Sonrasında hasta oldum kovalar. Sesim için özür dilerim, biraz <laughs> garip geliyor olabilir. Ama yine de hani her şey balıktayken ve ben de balık burcundayken muhtemelen bir sezgi alıyorum ve çekmek istedi canım. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayeniz neymiş? Şimdi kovalar. Etraf çok karışık görünüyor. Yani sanki hiçbir şey net değil. Hiçbir şeyin önünü göremiyormuşsunuz gibi görünüyor. Her şey biraz böyle birbirinin içine girmiş gibi. Çok kararsız kaldığınız, pek önünüzü göremediğiniz bir sürecin içindeymişsiniz gibi görünüyor. Şimdi burada ne oluyor? <clears throat> Bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Ateş üçlüsüyle arkadaşlar size <laughs> bir cisim yaklaşıyor. Gerçekten. Ama siz bu cismin tam olarak ne olduğunu pek göremiyorsunuz. Neyi içerdiğini pek anlamıyorsunuz bir süre, belli bir süre. Sonra bu cisim bayağı yaklaşıyor size, bu şey, bu ateş üçlüsüyle çıkıyor bu arada. İçinde bir büyücü kartı var. Yani büyücüyle sunuluyor bu size. Yani büyücüyü biraz Gandalf gibi düşünebilirsiniz. Ne bileyim hani size ya şunu mu yapsan ya bunu mu yapsan, Kova ya şöyle mi yapsan falan. Ya Kova benim şöyle bir fikrim var. Senin de buna çok uygun olduğunu düşündüm. Hadi gel bunu yapalım. Ya da sen şunu mu yapsan Kova ya? Düşündüm taşındım da çok hani iyi olur diye düşündüm falan deyip böyle. Büyücü kartıyla çıkıyor. Karşınızda biri var bu arada. İkizler Burcu olabilir karşınızdaki kişi. Ve böyle çok ateş sekizlisiyle size sunduğu o teklife çok ikna. Size getirdiği şeye çok ikna. Diyor ki ya Kova bu tam senlik bir şey. Yani bunu yapsa yapsa Kova yapar diye düşündüm ve ben bunu sana sunmak istedim. Ama bu teklif o kadar sisin içinden geliyor ki siz sadece büyücünün sesini duyabiliyorsunuz, arabayı görebiliyorsunuz, hani geldiği o bineği görebiliyorsunuz.
Bu ne diyelim buna? <laughs> Gemi diyelim. <laughs> Pek gemi olmasa da. Uzay mekiği diyelim arkadaşlar. <laughs> Ateş üçlüsüne. Şey diyelim. Ne diyelim? Buna ne diyebiliriz ki? <laughs> Neyse, bu adamın geldiği binekle, <laughs> binek diyelim. İyice aklınız karışıyor sizin. Zaten karmaşıksınız. Toprak ikilisi kartıyla bu kararsızlığınız, endişeniz şey yani diyorsunuz ki ona. Şimdi büyücü canım, sen bana fırsat getiriyorsun, tamam, okey. Ama sen bunu ateş kartlarıyla getiriyorsun. Benim elimde toprak kartıyla sağlam bir şey duruyor. Biliyorsunuz ki hani toprak daha sağlam, ateşler biraz daha hani arzuyu belirten şeylerdir. Hani sonrasında ne olacağını bilemezsiniz ateş kartlarında. Ama toprak kartlarınızda elinizde bir şey vardır kovalar. Bu kişi ateşle geldiği için ve siz de pek hani her şey sisin içinde olduğu için, her şey çok belirsiz olduğu için şey diyorsunuz. Yani büyücü, benim elimde elle tutulur, gözle görülür bir şey var. Şimdi sen bana pek elle tutulur, gözle görülmez bir şey getiriyorsun ve bunun bir fırsat olduğunu söylüyorsun. Tamam, biz seninle çok minnoşuz, arkadaşız, iyiyiz, hoşuz. Yani bu şeyi yapsak iyi olabilir, evet, tamam. Ama ben bu şeye bir türlü ikna olamıyorum. Senin bana sunmuş olduğun bu şeye ben bir türlü ikna olamıyorum. Çünkü ben içsel olarak bu şeye hazır hissetmiyorum. O şeye, senin getirdiğin şeye ait hissetmiyorum. Yani sen her ne kadar beni dışarıdan gör, yani dışarıdan gördün ve dedin ki ya işte ben seni uzun zamandır istiyorum ve sen izliyorum ve sen tam da bu işin adamısın diye düşündün ama işte tam olarak ben o işin adamı değilim. Ben içten içe o işe ait değilim. Yani ben tam olarak senin de beni gördüğün gibi de biri değilim. Bana getirdiğin şey beni hep hayatım boyunca sanki, hayatınız boyunca sanki hep böyle bir kararsızlığa düşürmüş. Biraz yetersiz hissettirmiş. Biraz yapamayacağınızı düşünmenize vesile olmuş. Hep böyle kararsız kaldığınız bir konu olarak görünüyor.
Ne oluyor abi burada gerçekten dediğimizde toprak üçlüsü kartı çıktı arkadaşlar. Ne oluyor burada? Burada belki bu büyücü kartı hadi gel birlikte birleşek, ortak olak diyor. Ve sizi bu belirsizliğin içerisinden kurtaracağını falan söylüyor. Olabilir. Ama siz sanki pek istemiyorsunuz. Çünkü hazır değilsiniz kovalar. Yani büyücü sen geldin getirdin bunu önüme fırsat olarak koyuyorsun. Ama bu şey benim kendimi çok yetersiz hissetmemi sağlıyor. Hadi yetersizliği de şöyle kenara koyalım. Ben görmüyorum. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ve ben ne yapacağımı bilmediğim bir şey için nasıl adım atabilirim ki? Ya benim kafamda net değil mesele. Senin için okey olabilir ama benim için o kadar da okey değil. Yani ben ona hazır hissetmiyorum deyip burada toprak üçlüsündeki kadın sanki böyle burada bir hani sabit kalacakmış ve adım atmayacakmış gibi görünüyor. Ya ben şu an elimdeki fırsatları değerlendiriyorum ve ben gözle görülür bir şey istiyorum. Ben arzu istemiyorum. Şu an pek de şey bir dönemde değilim zaten diyorsunuz. Tavsiye kartı seçtiğimizde Orpheus kartı çıktı. Şaman Kehanet kartları destesinden seçtim. Anahtar kelime olarak sınırlar yazıyor burada. Ve kehanette Orpheus ile karşılaştığınızda sınırlarımızı biliriz. Bu sınırlar acımızda açıkça belirginleşse bile yaşamın itici gücüdür diyor. Şimdi gerçekten kart da manidar oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz, yani hazır olmadığınızı biliyorsunuz ve sanki bu büyücüye sınır çiziyormuşsunuz gibiydi. Bu kartın da gelmesi gerçekten çok manidar oldu. Yani ben onu yapamam. Yani o benim şu anda yapabileceğim bir şey değil. Ya benim hazır olduğum bir şey değil diyorsunuz. Ve işte böyle. <laughs> Ortalık biraz o yüzden karışıyor. Açılımı böyleydi Kova. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Bireysel danışmanlık almak istersen Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsin. Kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.